Nihal Menzil kimdir? Nihal Menzil 13 Aralık 1962 tarihinde dünyaya gelmiştir. Nihal Menzil, baba tarafından aslen Sivaslıdır. Babasının subay olması nedeniyle eğitimini çeşitli illerde tamamlayabilmiştir. İlkokulu Konya Devrim ve Malatya Gazi İlkokulu'nda okumuştur. Ortaokulu Abidinpaşa Cumhuriyet ve İstanbul Bahçelievler Ortaokulu'nda, liseyi Bahçelievler Lisesi ve Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde tamamlamıştır. Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde okurken ailesi tarafından evlendirilmiştir. Eşini bir trafik kazasında yitirmesinden sonra tezgahtarlık, sekreterlik, anketörlük, kitap pazarlaması, radyo programcılığı, haber spikerliği, vokalistlik gibi çeşitli işlerde çalışmıştır. Sigorta poliçesi satarken bir tesadüf sonucu oyunculuk teklifi alarak Sıcağı Sıcağına adlı programda ilk rolünü oynamıştır. İkinci Bahar adlı dizide yakaladığı başarıyı Asmalı Konak dizisinde sürdürmüştür. Şimdilerde Camdaki Kız dizisinde Hafize karakterini canlandırmaktadır. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.